Herkese merhaba. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Ebru'nun ihanetiyle adeta şok yaşayan Ceylan Çakırbeyli, eşi Hızır Çakırbeyli'nin tüm ikazlarına rağmen Cihan'ı devre dışı bıraktı. Fuat'ı da ortaya çıkarmak için hedefe kendisini koyuyor. Hızır Çakırbeyli yeğeni Alparslan yetmiyormuş gibi şimdi de eşi Ceylan'ın hayatı için endişe etmeye başlayacak. Hızır Çakırbeyli şimdiki oyunu sevdiklerinin canını kurtarmak için kuracak. Didem'i kaçırma girişiminde başarısız olan Kaya bedelini canıyla ödedi. İdris Reis oğlu Kaya'yı toprağa vermenin acısını Hızır Çakırbeyli ve Haşmet Façalı'dan çıkarmak isteyecek. Yaman Korkmaz'ın çevirdiği oyuna düşen İdris Reis eski defterleri de açarak memleketten akrabalarını çağırıyor. Çakırbeyli ailesi tüm çabalarına rağmen yeni bir muhalif edildi. İdris Reis'e doğru yolu göstermeye çalışan Tufan Reis ise arada kaldı. Ortalığı sakinleştirmek için her hamlede de başarısız olan Hızır Çakırbeyli artık yeni bir mücadeleye hazır. Diğer yandan Yaman Korkmaz çevirdiği oyunlarına bir yenisini daha ekleyecek. Ceylan Çakırbeyli'nin ortadan kaldırdığı Cihan'ın yeğeni Özcan'ı ekleyecek. Özcan'ı Hızır Ali'nin üzerine salan Yaman Korkmaz bu sayede bir taşla iki kuş vurma niyetinde. Yaman'ın bu hamlesi Façalılar ve İdris Reis arasındaki rekabeti daha da hareketlendirecek. Bu analiz videomun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz analizlerinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.